Merhaba, Congar Hukuk YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bugün hava kargo taşımacılığında en çok gözden kaçan riskten, yani hasardan bahsedeceğiz. Ürünlerimiz dünyanın bir ucundan hızla gelirken, bu hızın getirdiği riskleri çoğu zaman unutuyoruz. Kargolar uçakta, depoda, yükleme ve boşaltmada birçok tehlikeyle karşı karşıya. Kırılma, ezilme, ıslanma, bozulma, kaybolma, liste uzayıp gidiyor. Bu riskler sadece büyük şirketleri değil, yurt dışından parça sipariş eden küçük esnafı da etkiler. O kutunun içinde sadece eşya değil, umut ve emek var. Hasar durumunda ne yapacağınızı bilmek, hakkınızı korumanın ilk adımıdır. Bu programda, kargonuzda bir sorun olduğunda atmanız gereken adımları basit ve anlaşılır şekilde anlatacağım. Taşıyıcı kimdir? Sigorta neyi karşılar? Hangi belge gerekir? Hepsini öğreneceksiniz. Bilgi güçtür. Birazdan anlatacaklarım belki de binlerce liranızı kurtaracak. Hazırsanız başlayalım. Hava kargoda hasar riskini birlikte çözelim. Kargonuzu teslim almaya gittiniz ve hasarlı olduğunu gördünüz. Panik yok, doğru adımlar önemli. İlk iş, hasarı teslimat evrakına not edin. Koli ıslak ve ezik teslim alınmıştır. Haklarım saklıdır. Bu not, sigortanız gibi sizi korur. Temiz imza atarsanız, taşıyıcı hasarın sizde oluştuğunu iddia edebilir. Hemen fotoğraf ve video çekin. Her açıdan, detaylıca. Antrepo görevlisiyle birlikte görüntü almak ekstra delil sağlar. Söz uçar, görüntü kalır. Ne kadar iyi belgelerseniz o kadar güçlü olursunuz. Ardından taşıyıcı firma, gümrük müşaviri ve varsa sigorta şirketinize durumu yazılı olarak bildirin. E-posta ile fotoğrafları ekleyin, resmi süreci başlatın. Her şeyi yazılı yapın, telefonla bildirim yeterli değildir. Yetkililerden tutanak isteyin, tutmazlarsa bunu da not edin. Bu adımlar tazminat sürecinizin temelini oluşturur. İlk dakikalarda doğru hareket etmek, hakkınızı almanın anahtarıdır. Unutmayın, hasarı belgelemek ve bildirmek en büyük gücünüzdür. Süreci baştan sıkı tutun. Hak kaybı yaşamamak için bu adımları atlamayın. Hasardan kim sorumlu? Montreal Konvansiyonu'na göre, kargo taşıyıcının himayesindeyken oluşan hasardan taşıyıcı sorumludur. Ancak taşıyıcı, malın doğasından kaynaklanan kusur, gönderici hatası veya mücbir sebep varsa sorumluluktan kurtulabilir. Ayrıca, taşıyıcının sorumluluğu kilogram başına belirli bir S D R ile sınırlıdır. Yani, çok değerli bir malınız hasar görse bile, tazminatınız bu limitlerle sınırlı olabilir. Değerli kargolar için taşıma sözleşmesinde ek ücretle gerçek değer beyanı yapabilirsiniz. Bu sayede hasar durumunda tam bedelini talep etme hakkınız olur. Birçok kişi bu detayı atlar, büyük zararlar yaşar. Değerli mal gönderiyorsanız kıymet beyanı seçeneğini mutlaka değerlendirin. Tedbirli olmak sonradan üzülmekten iyidir. Sorumluluk ve limitleri iyi bilin, haklarınızı baştan koruyun. Sigorta ikiye ayrılır. Yük sigortası ve taşıyıcı sorumluluk sigortası.
Yük sigortasını siz yaptırırsınız. Malınızın başına gelebilecek risklere karşı tam değerini korur. Taşıyıcı ise sadece sınırlı sorumluluk kadar ödeme yapar. Yük sigortası, taşıyıcı kusurlu olmasa bile poliçenize göre ödeme yapabilir. Taşıyıcı sorumluluk sigortası ise sadece taşıyıcının yasal olarak sorumlu olduğu durumlarda devreye girer. Taşıyıcının sigortası var, bana yeter demek büyük hata olur. Kendi yükünüzü, kendi sigortanızla koruyun. Yük sigortası gerçek zararınızı karşılar. Taşıyıcı sigortası ise sadece yasal limiti. Aradaki farkı bilmek büyük kayıpları önler. Sigortasız yola çıkmayın. Kendi kalkanınızı oluşturun. Taşıyıcının sigortasına güvenmeyin. Hava kargo hasarlarında süreler çok kritiktir. Gözle görülür hasar varsa teslim almadan hemen önce taşıyıcıya yazılı bildirim yapmalısınız. Gizli hasar için teslimden itibaren on dört gününüz var. Gecikme nedeniyle zararınız varsa yirmi bir gün içinde bildirim şart. Bu süreler takvim günüdür, tatil veya bayram uzatmaz. Bildirimi yazılı ve ispatlanabilir şekilde yapın. Hasar bildirim dilekçenize şu belgeleri ekleyin: Havayolu konşimentosu, fatura, çeki listesi, hasar fotoğrafları, varsa tutanak, gümrük beyannamesi, antrepo teslim fişi. Eksiksiz dosya, talebinizin ciddiye alınmasını sağlar. Eksik belgeyle başvurmak hakkınızı zayıflatır. Süreleri kaçırmayın, belgeleri tam hazırlayın. Her adımı yazılı yapın. Zamanında ve eksiksiz bildirim, tazminatın anahtarıdır. Unutmayın, süreler hak kaybı demektir. Bildirimleri yaptınız, şimdi hasarın boyutunu tespit ettirme zamanı. Sigorta eksperi, hasarın nedenini ve miktarını tarafsızca belirler. Yük sigortanız varsa, sigorta şirketi eksper atar. Yoksa bağımsız eksper çağırabilirsiniz. Eksper raporu, tazminat dosyanızın temelidir. Dosyanızda hasar bildirimi, konşimento, fatura, çeki listesi, gümrük belgeleri, fotoğraflar ve eksper raporu olmalı. Dosyanızı eksiksiz hazırlayın, bir kopyasını saklayın. Resmi olarak taşıyıcıya veya sigorta şirketine gönderin. Sonra inceleme ve değerlendirme süreci başlar. Ek belge istenirse hızlıca tamamlayın. Kabul, kısmi ödeme veya ret gelebilir. Sonuçtan memnun değilseniz hukuki sürece geçebilirsiniz. Sağlam dosya, masada anlaşma şansınızı artırır. Belgelerle hareket edin, hakkınızı güçlendirin. Anlaşma sağlanamazsa dava açma zamanı gelir. Montreal Konvansiyonu'na göre dava açmak için iki yıl süreniz var. Bu süreyi kaçırırsanız hakkınızı tamamen kaybedersiniz. Dava, taşıyıcının merkezi, iş yeri, sözleşme yeri veya varış yerinde açılabilir. Rücu ise, sigorta şirketinin size ödeme yaptıktan sonra taşıyıcıya karşı dava açmasıdır.
Yük sigortası yaptırmak sizi uzun ve masraflı davalardan korur. Sigortanız yoksa tüm süreci ve masrafları kendiniz üstlenirsiniz. Uluslararası ticarette yük sigortası lüks değil, zorunluluktur. Hak ararken güçlü destek şart. Süreleri ve yetkili mahkemeyi iyi bilin. Sigorta sizi yasal yükten kurtarır. Dava sürecini profesyonel yönetin. Gerçek hayatta en çok yapılan hatalar büyük kayıplara yol açıyor. En sık hata, hasarlı malı şerh düşmeden teslim almak. Sonra depoda hasarı fark edince iş işten geçiyor. Örneğin, gizli hasar bildirim süresi unutulursa sigortada ödeme yapmaz. Yetersiz ambalaj da büyük sorun. Taşıyıcı, ambalaj hatasından sorumlu değildir. Ucuz ambalaj, pahalıya patlar. Taşıyıcının sigortası var deyip yük sigortası yaptırmamak, büyük zarara yol açar. Taşıyıcı sadece sınırlı ödeme yapar. Aradaki farkı alamazsınız. Kendi yükünüzü mutlaka sigortalayın. Süreleri, ambalajı ve sigorta detaylarını atlamayın. Her adımı dikkatle takip edin. Küçük ihmal, büyük kayıp demektir. Pratikte yapılan hatalardan ders çıkarın. Bilgiyle hareket edin, kayıpları önleyin. Hataları tekrar etmeyin. Hava kargo hasar süreçleri teknik ve karmaşıktır. Profesyonel destek almak, hak kaybını önler. Sigorta uzmanları ve alanında deneyimli avukatlar en büyük güvencenizdir. Hava kargo hukuku özel uzmanlık ister. Her avukat bu alanda deneyimli olmayabilir. Uzman avukat, tüm yazışmaları ve süreleri takip eder, dosyanızı eksiksiz hazırlar. Karşınızda dev hukuk ekipleri varken yalnız hareket etmeyin. Profesyonel destek, hakkınızı ararken en akıllıca yatırımdır. Doğru adımlarla süreci güvenle yönetirsiniz. Zamanınızı, paranızı ve sinirlerinizi korursunuz. Yalnız yürümeyin, yanınıza bir bilen alın.